Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Ranza'nın ikinci katından UNO oynuyoruz. Çok eğlenceli. İki turdur bu çocuk kazanıyor, bu çocuk. Bu çocuk.
Bana otuz çektiren bu çocuk.
Devran'a öyle bir yendik ki aklını şaşar. Öyle böyle iki çek, dört çek, altı çek.
Bu arada Ranza'nın ikinci katında çekmemizin nedeni ben üşüyorum. Antalya'dan geldim.
İyi bok.
Yani bana burada sokacak lafı anca bunu mu buldun?
Hadi. Hadi ya.
Hadi başlıyoruz. İki çektim.
Yok ki.
Lan iki tane beş attım.
Bak şimdi Devran'a öyle bir şov geliyor ki şov.
Zoomlayayım mı lan? Zoomlayayım mı?
Devran'a şov çekin, şov şov.
Zoomlayayım mı?
Ne zoomla?
Ekranı yakınlaş yakınlaştırmak.
O ne? Hayır.
Yaklaştır şunlara.
Hayır.
Şunlara. Oğlum bak.
Birini de çektirmek zorundayım beyler.
Ben çekerim.
Ben birini çektirmem lazım.
Bana çektireceksin değil mi? Bence deneme koçum.
Çektiriyorum. Şevket.
Senden bu acıyı alacağım.
<laughs> Bu adam Şevket. Kendisi.
Şerife dört çektirdi ama bu Şerif buna o, ucunu verecek.
Öldürecek beni çocuk. Gel.
Belki ben de verebilirim Devran'a.
Bakın.
Herkes belli olmaz.
Bir dakika daha ben şeyimi atmadım. Rengini rengimiz değil bu.
İki çektirebiliriz.
İkiyi de emmi çeksin.
Tamam Devran dört çektirelim. Herkes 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 ona dört çektirsin.
Emmi benden öç çıkartmaya çalışıyor.
Şimdi şimdi bende sıra değil mi? Devran senin işin.
Bekle, hayır. Ben hayır. Ee, tıkırt tıkırt
Deli kuzenim, küçük kardeşim.
Abo.
tıkırt tıkırt.
Kaç kere daha tıkır.
Abo. Hop.
Başladı. Emmi.
Devran dört çek, Devran dört çek, Devran dört çek.
Ya şerefsiz rengi bari vereydin.
Oo, Devran dört çek. Devran dört çek.
Kuzenim Emirhan kafayı yemese.
Lop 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 lop. Hemen başlıyoruz. Bugün ona
Al şunu.
al bakayım.
Of of öf. <laughs>
Beyler biri rengi kırmızı yapsın.
Ben yaparım.
Tamam ben yaparım.
Ama Emirhan kırmızı yap.
Renk değiştiriyorum.
Hayır ama Emirhan da Emirhan kırmızı yap şunu.
Aa doğru.
Kırmızı yap.
Kayımışı.
Drink. Drink.
Emmi kaşındı. Ben de Emmi'yi engelledim.
Güçlü mü İyi bok yedim.
Şerif atabilirsin şu an sıra sende Emmi engellendiği için.
Attım. Üç.
Üç mü?
Hı hı.
Emmi bir daha engellendin.
What?
Bir daha engellendik.
Hop bir kere. Hop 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 hop.
Em engelleme kombosu yapılabiliyor biliyorsun değil mi?
Hepsini bana mı atıyorsun? Sen görürsün. Devre şey bana acil dört çek vermen lazım. Acil iki tane.
Vermen lazım derken pardon. Hayırdır? Sen Şerif'le işbirliği içinde misin lan?
Hayır.
Sanki sen otuz çeker.
Çıkarsa bak buradan çıkarsa.
Sen sanki otuz çekerken kökü Joker gelmesi güzel değil mi?
Ee, e, ben Joker çıkarttan buydu.
Kökü Joker geldi.
Hadi.
Bu verdi.
Daha, daha tam bu.
İyi bak.
Ben ne yapayım?
Emre, Devran ben sana çektireceğim bak şimdi birazdan.
Bana niye çektiriyorsun oğlum ya?
Az önce dört çektirdin ya.
Eee tamam doğru. Ya doğru lan.
Rengim sarı.
Emran kırmızı yap. Kırmızı sakın. Çok... Yok yok kırmızı yap.
Sarı. Tamam.
Sarısı var, Şerif sarıdan kurtulsun direkt bence. Ben de atayım.
Sarıdan kurtuldum. Biriz beyler. Beyler değil.
Maviye çekiyorum rengi. Renk mavi. Şerif.
Devran iki çek. iki çek. dört çek bir.
Şeref, şerefsiz sana yardım edeyim diye yapmıştım.
Şöyle iki.
He böyle iki.
Al gayı şunu aldı.
Oğlum bu niye ters?
İkisi de ters geldi elime.
Görmedim.
Başla. Beyler acil mavi yap Emran. Acil mavi yap.
Zaten maviydi.
Hayır kırmızıydı.
Ha, kırmızıya çektim değil mi lan, çektirerek.
Kaç? Rengimiz ne?
Kırmızı sekiz. Mavi.
Aha! Dur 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 dur. Hayır al bunu.
Ben de. Ben de. Devam.
Emran Allah belanı versin. İki çek attıracağım.
Ben emmi, emmiye ben atayım mı?
Ya.
Yok. Emmiye atmak istemiyorum. Kendime atabiliyor muyum?
Hepimiz. Hayır.
Hayır.
Atabiliyor.
Hayır atamıyor.
Ya, ya birinize çektirmek zorunda mıyım ben?
Evet.
Şerafettin o zaman.
Adamımsın.
Çok kaşındı Emran bu.
Kim, ben mi?
Hayır.
Beni diyor. Allah renk değiştirim var madem, ne diye uğraştırıyorsun bizi akşama kadar renk değiştirirlerle.
Şimdi gelmiştir adama yani.
Oğlum.
Bak.
Ha doğru doğru tamam tamam tamam.
Dık dık dık. Dık dık.
Dık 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 dık. Tavuz bizde mi dık dık? Ver.
O ona.
Beyefendi bana renk değiştir. Pardon, iki şey vermeyi, iki tane vermeyi düşünen var mı? Bu bir. Bu da iki. Gerçi kendi kendime aldım. Şu an ben de yine. Ay ben böyle işin. Ben de ben de. Beyler sarısı olan var mı? Engelleme.
Ben renk değiştiriyorum.
Bana sarı şu an ben daha atmadım ama kendimde.
Hadi.
Bana sarı lazım. Engelleme vereceğim.
Bana ne?
Emmi sarın varsa engelleme vereceğim.
Hayır Emran'ın. Hadi.
Tam bana sarı renk verin birini. Bu engelleme ben kime engel? Emmi'yi engelleyelim. Emmi'nin bir tane kartı kaldı. Başlat.
Aha bunu da atabilirim.
Şerif. Emmi'ye çektirmemiz <laughs> lazım ama ya. Hayatı çektirmemiz lazım Emmi'ye. Şu an rengimiz ne? Doğru.
Oyun bitti ona. Bitti. Ona.
Ben de.
Kazandım. Beyler kazandım. Ben kazandım. Ağlayın bebe.